Şimdi hastaneden çıkıp Cadde 54'e geldik Sakarya'daki. Şurada Hunger var. Orada bir şeyler yedik. Carrefour'dan bir şeyler alıp annemlerin evine geçeceğiz. Akşam tekrar ziyaret saati var. Tekrar babamın yanına gidip onu göreceğiz. Yarın belki operasyon alınabilir ya da pazartesi. Yarın olursa ben de burada olabilirim. Ama pazartesi olursa yarın dönmek zorundayım. Okullar var çünkü. <sighs> Böyle.
Sabah 6'da kalkacağım.
Olsun. Selam. Bugün pazar. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait bazı müzeler Ramazan dolayısıyla gece 12'ye kadar falan açık. Yerebatan Sarnıcı'na gidecektik biz zaten. Her pazar bir müze gezmeye söz vermiştik. Şimdi saat <laughs> 7 falan değil mi? 7'ye çeyrek var. Birazdan hazırlanıp çıkacağız. Müzeye gideceğiz. Böyle. Şimdi diğer taraf.
Dur yapma canım kaçıyor.
Şimdi Yerebatan Sarnıcı'na gidiyoruz. Saat 19.30'da açılacakmış. Gece 12'ye kadar. Geçenlerde de müzede bir gece filmini izlemiştik. Seri, hatta 3 tane film. Ondan kızlar çok heyecanlandı değil mi?
Evet.
Hadi bakalım, görüşürüz.
Görüşürüz.
Çok güzel bir otopark buldum ya. Açık otopark ve bir sürü de yer var ve şuranın güzelliğine bakın.
Çok heyecanlıyım.
Çok mu heyecanlısın?
Evet.
Burası Sultanahmet Camisi.
Çok büyük gözüküyor.
Turistler buraya Blue Mosque diyorlar.
Çok büyük.
İçindeki çiniler mavi renkli çünkü.
Bak buradan Gülhane Parkı ve Arkeoloji Müzesi'ne gidiliyor. Topkapı Sarayı'nı aynı zamanda. Biz böyle gideceğiz. Yerebatan Sarnıcı bu tarafta. Şöyle bir sıra var. Hava da çok soğuk ya.
Yani çok fazla.
Evet. Hemen Ayasofya da şurada.
O yüzden hızlı ilerliyor.
Alman Çeşmesi. Tam böyle meydan.
Çok büyük sıra var ama hızlı ilerliyorlar.
Evet.
Birazcık. Niye beni ittiriyorsun hep? Ne alaka? İttirdin sonra ben buraya geçtim.
Gelin kızlar.
Hadi oy.
Şöyle QR kodu okuttuk ve kimliğimizi gösterdik. Yerebatan Sarnıcı.
Kuş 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 kuş. Peçete canım benim.
Eski şehre, yani İstanbul eskiden Bizansken
Hayır. Bana hiç ben demiyorum.
şehrin su ihtiyacını karşılamak için yapılmış.
Bitti. Yağmur durmuş. Şurada sıraya girmiştik. Şuradan öyle aşağı girip buradan böyle çıktık.
Ha şuranın yer altı mı?
Şuradan evet.
Buranın yer altı.
Şu an altımızda Yerebatan Sarnıcı var yani.
Benim karnım acıktı ya.
Karnın mı acıktı?
Benim de ya.
Buranın köftesi meşhur.
Köfte kokuyor sabahtan beri.
Hemen şu sağda Sultanahmet köftecisi falan var.
Çocuklar böyle bak. Acayip komik. Nom nom.
Şurası Ayasofya. Şurası Sultanahmet. Buraya kızlar nasıldı?
Çok güzeldi.
Şimdi eve dönüyoruz. Kızlar bayağı mutlu oldular, değil mi? Sultanahmet köftecisi berbattı. Yani Google yorumlarına falan bir bakacağım ama pişman oldum girdiğime. 425 lira bir köfte bir çorbaya verdim ve çocuklar yemedi. Yani lastik kayış gibiydi. Zaten görünüşü de çok kötüydü. Fotoğrafını çektim. Hemen karşısında bir tane büfe vardı. Oradan tost aldık. Yani bu yeme olayını planlamadık. Planlasak daha iyi bir yer bulurduk mutlaka. Bir de hava çok soğuk. O yüzden de bilemedik. Şuradan gidelim. Şimdi arabanın yanına gidiyoruz. Bayağı İspark'ın parkına park ettik. O da <laughs> güvende hissettiriyor bana açıkçası. Şimdi Avrasya Tüneli'nden bir bakarız haritaya. Hemen şu ileride ıslanıyoruz.
Ben bunu gerçek sandım lan.
Ben de köpek <laughs> zannettim şunu.
Nerede? Gerçek.
Şu çok güzel ya. Böyle aşağıdan ben görmemiştim ya Sultanahmet Camisi'ni. Bir gün de oraya gidelim.